Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim benim hazırlanmama edit yapıyor. Bakalım nasıl olacak. Korkuyorum yapacağı editlerden. Gerçi edit yapmayı çok fazla bilmiyor. Ama neler yapacak da bilmiyorum.
Bakalım gerçekten oluyor mu?
<laughs> O yüzden iyi seyirler şimdiden. İlk önce dişimi fırçalayacağım. Benim armama çevirme.
Relax relax، خلي الوضع relax.
<clears throat> Ay sesime ne oluyor? Karardım arkadaşlar. Kollarıma bakın. Wow. Bunu sıkalım. Niye
آه،
düzgün konuşmuyorum ki? Şöyle parfümümüzü de sıkalım. Güneş kremi sürmeyi sevmiyorum artık. Çünkü benim güneş kremim güzel değil. Arkadaşlar yorumlara güneş kremi önerir misiniz lütfen? Lazım. Benim kapatıcım. Bunu artık memnun değilim. Çünkü ben kullanamadım yani. Bilmiyorum, insanlar öyle bir sürüyor ki yani şok geçiriyorum. Nasıl yetiyor onlara? Gerçi onlara da yetmiyor. Hatta onların daha çabuk bitiyordur. Herhalde bir haftada bitiriyorlardır bunu yani. Ben ne zamandan beri kullanıyorum? Düşüneyim. Lan!
Ne oluyor lan? He?
<laughs> Kim bu? Emir. Kesin var ya, edit yapabilse var ya bana neler yapar. İşkence eder kesin. Adım kadar eminim. Allah'tan edit yapmayı bilmiyor. Gerçi belki de bilmiyorum diyor ama editleyecek yani. Uf, çok korkuyorum editlemesinden. Benim zorba bir kardeşim olduğu için. Tabii ben de zorbalık yapıyorum şimdi, yalan yok. Ama yani o da hak ediyor arkadaşlar yani zorbalanmayı.